Girdin mi? Evet. Ara ara bunu takipçilerime yapacağım. Şu an niye gülüyorum biliyor musunuz? Aslında bir şey yaptık ama ekran <laughs> kaydı almamışım. O yüzden onu iptal ettik. Onun şansı yokmuş. Yapacak bir şey yok. Ne yapacak derseniz takipçilerime ara ara şöyle bir güzellik yapacağım. Bakın şimdi tatlı tatlıyı açılacak. Evet, biraz önce de böyle oldu. Geç açıldı. Sıkıntı yok ama açılıyor. Heh. Şimdi denk gelecek. Şöyle uyduruyorum, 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 uyduruyorum. Ve bastım. Kim geldi? Michael. Michael'ı boş ver ya. Bu yabancı anlamaz <laughs> Michael. Bu olsun. Esra. Evet. Esra. Esra için hemen bir tatlı tatlı. <laughs> Michael'ı boş ver Michael. <laughs> Michael olmaz. <laughs> Evet, eller serbest. Esra'ydı değil mi? Şimdi girelim. Şimdi ona tatlı tatlıyı söyleyeceğiz. Bir dakika bir gireyim. Evet. Girdim kayda. Sen tutarsan evet. Evet. Esra, tatlı tatlı sadece senin için geliyor. Yayınlamamıza izin verirsen de bunu yayınlayacağım. Tatlı tatlı, ak yanaklı, edalı nazlı o yar. Kimde saklı, bende aklı, o benim paylaşamam. Lütfen açıklamayı. <laughs> Bunu yapmayayım artık burada canım. Ara ara böyle takipçilerimden seçip denk gelene atacağım bakalım. İsterseniz söyleyin, yazın yorumlara. Esra, tatlı tatlı sadece senin için geliyor. Yayınlamamıza izin verirsen de bunu yayınlayacağım.